İktisat tarihi alanında yaptığı çalışmalarla tanınan tarihçi Doktor Mehmet Genç, tedavi gördüğü Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 87 yaşında vefat etti. 1934'te Artvin Arhavi'de dünyaya gelen Genç, İstanbul'da Haydarpaşa Lisesi'ni 1953'te, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Maliye ve İktisat Bölümünü 1958'de bitirdi. 1960 yılında girdiği İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Türk İktisat Tarihi Enstitüsü'nde İktisat Tarihi Asistanı olarak Ömer Lütfü Barkan'ın yanında çalıştı.
Barış içinde bir arada tutabilme becerisini insanlığın kazanmak için öğreneceği çok şey vardır. Onların arasında geçmişte en büyük çeşitliliği yarım bin yıl barış içinde tutmayı başaran Osmanlı tecrübesinden muhakkak ki faydalanması gerekecektir.
1983 yılında Marmara Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışmaya başladı. Marmara Üniversitesi Tarih Bölümünde emekli oluncaya kadar pek çok öğrenci yetiştirdi. Osmanlı İktisat Tarihi üzerine lisans ve lisansüstü düzeyde dersler verdi. 1999 yılında emekli olduktan sonra İTÜ İnsan ve Toplum Bilimleri Bölümünde, İstanbul Bilgi Üniversitesi Tarih Bölümünde, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümünde ve İstanbul Şehir Üniversitesi İnsani Bilimler Fakültesi Tarih Bölümünde lisans ve lisansüstü dersler verdi.
Türkiye genellikle az okunmakla şöhret yapmıştır. Fakat çok sayıda kitap basılıyor ve satıldığına göre gizlice okuyorlardır zannediyorum hemşehrilerimiz, vatandaşlarımız. Ama şimdi okuyoruz çok ve çok satıyoruz. Kitapla birlikte bütün değerlerimiz kitapla alakalıdır.
Mehmet Genç'in Osmanlı ekonomisi üzerine yayınladığı pek çok makalesi İngilizce, Fransızca, Arapça ve Yunanca gibi pek çok dile çevrilerek tekrar basıldı. Tebliğ ve makalelerinin önemli bir bölümü bazı ilavelerle Osmanlı İmparatorluğu'nda Devlet ve Ekonomi adıyla Ötüken Yayın Evi'nden 2000 yılında kitap olarak yayınlandı. 2006 yılında Erol Özvar'la birlikte Osmanlı bütçelerini yayına hazırladıkları eser Osmanlı Maliyesi Kurumlar ve Bütçeler adıyla neşredildi. Mehmet Genç 2015 yılında Sosyal Bilimler ve Tarih alanında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görülmüştü. Mehmet Genç için birçok siyasi isimden de başsağlığı mesajı geldi.
Tarihçi Doktor Mehmet Genç'in naaşı Fatih Camisi haziresinde yatıyor.
50 sene evvel yazılmış kitapları tekrar Türkçeleştiren bir kuşakla yaşıyoruz. Bu dünya tarihinde böyle bir kültür yok. Yani bir Fransızın, İngiliz'in 17. yüzyılda yazılmış bir şeyi okuyamaması diye bir şey olmaz, olamaz. Bu kopukluğun giderilmesi lazım.
YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Hoşça kalın.